Hoş geldiniz. Bugün hepimizin her gün kullandığı, belki de çok sıradan gördüğü sayıların aslında ne kadar derin, ne kadar şaşırtıcı bir geçmişi olduğunu konuşacağız.
Evet, sayılar sadece bir şeyleri saymaktan çok daha fazlası aslında.
Kesinlikle. Medeniyetin temeli olmuşlar, sürekli evrilmişler, değişmişler. Biz de bu derinlemesine yolculukta Ian Stewart'ın Matematiğin Kısa Tarihi kitabını biraz rehber alacağız.
Güzel bir kaynak.
Evet, Antik Mısır ve Babil'den başlayıp Yunanlıların o imkansız dediği şeylere, sonra sıfıra, negatif sayılara, hatta modern matematiğin o baş döndürücü genişlemelerine kadar uzanacağız.
Amacımız da bu sayı dediğimiz kavramın nasıl dönüştüğünü, hani hangi kapıları araladığını biraz anlamak, değil mi?
Aynen öyle. Bu dönüşümü sizin için damıtmak istiyoruz.
Gerçekten de heyecan verici bir yolculuk olacak bu. Yani basit çetelerden başlayıp matematiğin en soyut, en karmaşık yerlerine, hatta farklı sonsuzluk türlerine kadar gideceğiz.
Vay canına.
Sayıların hikayesi aslında biraz da insan düşüncesinin, evreni anlama çabasının hikayesi gibi. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım. Sanırım her şey sayıları bir şekilde kaydetme, yazma ihtiyacıyla başlıyor. Mısır'da mesela M.Ö. 3000'lerde.
Evet, Mısır hiyeroglifleri var. Bir için, 10 için, 100 için ayrı semboller.
Hı hı. Kaynaklar diyor ki mesela 5724 yazmak için 5 tane binlik, 7 tane yüzlük, 2 onluk, 4 birlik sembolü yan yana diziyorlarmış.
Yani mantık basit aslında ama çok büyük sayılar için pek pratik değil. Düşünsenize, sayfalarca sembol gerekebilir.
Evet, kullanışlı değilmiş pek.
İşte burada Babilliler devreye giriyor. M.Ö. 1800'ler civarı. Onların sistemi çok daha sofistike. 60 tabanlı bir sistem kurmuşlar.
60 tabanlı. Bizim onluk sistem gibi mi yani?
Mantık olarak evet. Yani bir sembolün değeri nerede durduğuna, hangi basamakta olduğuna göre değişiyor. Bu çok önemli bir adım.
Nasıl yani? Hangi sembolleri kullanıyorlardı?
Çivi yazısıyla bir için ince düşey bir kama, 10 için de kalın yatay bir kama. Bunları birleştirip 59'a kadar yazıyorlar. Asıl olay 59'dan sonra başlıyor.
Ne oluyor 59'dan sonra?
Sağdaki basamak sıfırlanıyor ve soldaki basamağın değeri, yani oradaki sembolün değeri 60 kat artıyor. O biri gösteren ince kama bir soldaki basamakta artık 60 demek oluyor.
Anladım. Basamak değeri fikri yani bu. Müthiş bir şey.
Kesinlikle. Tarihteki ilk ve en etkili uygulamalardan biri. Bugün bile saat, dakika, saniye veya açı ölçümlerinde bu 60'lık sistemin izlerini görüyoruz aslında.
Doğru ya, saatler ve açılar. Peki sıfır yani bir basamak boşsa mesela 60 yazmak için bir kamasını koydular, yanına ne koyuyorlardı? Ya da 65 yazacaklar, nasıl ayırt ediyorlardı 605'ten?
İşte bu sistemin zayıf noktasıydı. Sıfır yoktu başlarda.
Sıfır yok muydu? O zaman nasıl anlıyorlardı?
Bazen o basamağın yerini boş bırakıyorlarmış tabletlerde ama bu tabii karışıklığa yol açabiliyor. Yazılan şey 25 mi yoksa 2 kere 60 artı 5 yani 125 mi belli olmuyor.
Anladım.
Daha geç dönemlerde bu belirsizliği azaltmak için iki eğik kamadan oluşan özel bir boşluk işareti kullanmışlar. Ama bu bizim bildiğimiz sıfır gibi değildi. Sadece burası boş demek içindi. Kendi başına bir sayı değildi.
Yani sıfırın hem yer tutucu hem de kendi başına bir sayı olması fikri çok sonradan geldi.
Aynen öyle. Bu gerçekten matematik tarihinde çok büyük bir adımdı. Uzun zaman aldı yerleşmesi.
Peki Babil'in bu pratik ama sıfırı eksik sisteminden sonra Antik Yunan'a geçelim. Onlar daha felsefi bakmışlar sanırım sayılara. Pisagor ve ekibi.
Evet, Pisagorcular için evren tamamen sayılarla, özellikle de tam sayılarla 1, 2, 3 gibi ve onların oranlarıyla yani kesirlerle açıklanabilirdi. Her şeyde bir uyum, bir düzen arıyorlardı.
Hatta o meşhur 1 artı 2 artı 3 artı 4, 10, tetraktis dedikleri şey evrenin sırrı gibi bir şeydi onlar için, değil mi?
Kutsal bir sayıydı kesinlikle. Birlik, ikilik, elementler falan her şey bu sayılarla ifade ediliyordu onlara göre. Matematik evrenin anahtarıydı ve bu anahtar tam sayılar ve kesirlerden ibaretti.
Ama bu mükemmel düzen bir yerde sekteye uğramış galiba.
Hem de nasıl? Yine kendi içlerinden çıkan bir keşifle. Efsaneye göre Pisagor'un öğrencilerinden Metapontumlu Hippasos, çok basit bir şeyin, bir karenin köşegeninin kenarına oranının bir kesirle ifade edilemeyeceğini kanıtlıyor. Yani kök 2'nin rasyonel olmadığını.
Kök 2, yani iki tam sayının oranı olarak yazılamıyor. Bu neden bu kadar büyük bir olay oldu ki?
Çünkü onların temel inancını yıkıyordu. Evren sadece tam sayılar ve oranlarından ibaret değildi demek ki. Sayı doğrusu üzerinde kesirlerin dolduramadığı boşluklar vardı. Oranla ifade edilemeyen uzunluklar vardı.
Vay canına. Bu onlar için bir felaket gibi bir şeydi o zaman.
Tam bir krizdi. Geometri ile aritmatik arasındaki o mükemmel uyum bozulmuştu. Söylentiye göre bu sırrı açıkladığı için Hippassos'u denize atmışlar.
Ciddi misiniz? Sırrı açıkladığı diye mi?
Efsane bu yönde. Daha muhtemel olan okuldan atılması falan ama bu bile olayın ne kadar sarsıcı olduğunu gösteriyor. Bu yeni, akıl dışı yani irrasyonel sayılarla matematik dünyasının barışması yüzyıllar sürdü.
Çok ilginç gerçekten. Peki sayı sistemimizdeki diğer büyük eksik, yani sıfır, ne zaman ve nasıl bulundu? Sanırım Hindistan'a gitmemiz gerekiyor bunun için.
Aynen öyle. Sıfırın ve bugünkü rakam sistemimizin temelleri Hindistan'da atıldı. MV 300'lerde Brahman rakamları var. Bugünkü 1, 4, 6'ya benzeyen şekiller ama sistem henüz tam basamaklı değil.
Tamam.
Asıl devrim MS 400-600 arası Gupta İmparatorluğu döneminde yaşanıyor. Hem basamak değeri tam olarak yerleşiyor hem de en önemlisi sıfır yani şunya, boşluk, hiçlik anlamına gelen kelime bir rakam olarak sisteme dahil ediliyor.
Sıfırın icadı. Bu sadece hesaplamayı mı kolaylaştırdı?
Çok daha fazlası. Hesaplamayı tabii ki inanılmaz kolaylaştırdı ama aynı zamanda felsefi bir devrimdi. Hiçlik kavramına ilk kez matematiksel bir kimlik kazandırdı. Bu soyut düşünce için çok büyük bir adım.
Aynı dönemlerde negatif sayılar da mı ortaya çıkmaya başlıyor? Hani sayı doğrusunun diğer tarafı.
Evet, farklı kültürlerde filizleniyor. Mesela Çinliler M.Ö. 200'lerde hesap çubuklarıyla borçları veya eksik miktarları göstermek için kırmızı ve siyah çubuklar gibi farklı yöntemler kullanmışlar.
Hindistan'da durum nasıldı? Sıfırı bulanlar negatif sayıları da kullanmış mıydı?
Kesinlikle. Özellikle Brahmagupta MS 628 civarı ve daha sonra Bhaskara MS 1150 civarı negatif sayıları bayağı sistemli kullanmışlar. Genellikle borç veya eksiklik olarak yorumlamışlar.
Yani bildiğimiz artı eksi işlemleri gibi kuralları falan da var mıydı?
Vardı evet. Toplama, çıkarma, çarpma, hatta bölme kurallarını tanımlamışlar. Brahmagupta mesela, iki borcun çarpımı bir servettir diyerek eksiyle eksinin çarpımının artı olduğunu belirtmiş.
İlginç. Ama yine de bir tuhaflık varmış galiba kabullenmekte. Bhaskara'nın bir sözü varmış.
Evet, o çok çarpıcı. Bhaskara, bir denklemin çözümünde hem pozitif bir cevap, mesela 50, hem de negatif bir cevap, mesela eksi 5 bulduğunda, negatif olan için bu çözüm uygun değil, insanlar negatif serveti onaylamaz gibi bir şey yazmış.
Yani matematiksel olarak doğru olduğunu biliyor ama gerçek hayatta olmaz gibi mi düşünüyor?
Aynen öyle. Kavramın tam olarak içselleştirilmesi, negatif sayıların sadece bir borç değil, kendi başına soyut bir nicelik olarak kabul edilmesi zaman almış. İcat edildikten sonra bile.
Anladım. Sayı doğrusu doldu gibi ama macera bitmiyor galiba. Negatif sayılardan sonra ne geliyor? Daha mı tuhaf sayılar var?
Denklemler ve onların çözüm formülleri. Büyük bir yarış var matematikçiler arasında. Del Ferro, Tartaglia, Cardano.
Evet, Cardano'nun Ars Magna'sı var, formülleri yayınladığı kitap.
İşte o formüllerle ilgili bir sorun çıkıyor. Cardano, x küp eşittir 15x plus 4 gibi basit görünen, hatta x eşittir 4 çözümünün gözle görüldüğü bir denklemi formülle çözmeye kalkınca işler karışıyor.
Nasıl karışıyor?
Formülün ara adımlarında kök eksi 121 gibi bir şey çıkıyor. Yani negatif bir sayının karekökü.
Ama negatif sayıların karekökü olmaz ki. Karesi negatif olan sayı yok. Bu imkansız bir şey.
O zamanki anlayışa göre kesinlikle imkansızdı. İşte tam bir paradoks.
Gerçek çözümü olan bir denklem nasıl oluyor da imkansız sayılar üretiyor?
Çözüm ne peki? Formül mü yanlış?
Hayır. İşte burada Rafael Bombelli sahneye çıkıyor 1572'de. İnanılmaz cesur bir şey yapıyor. Diyor ki, tamam bu kök eksi 1 gibi şeyler imkansız görünüyor ama bir an için varmış gibi kabul edelim.
Varmış gibi mi?
Evet, sanki normal sayılarmış gibi bildiğimiz toplama, çıkarma, çarpma kurallarını bu imkansız sayılara uygulayalım diyor. Ve bunu dikkatlice yapıyor.
Sonuç?
Mucize. O formüldeki kök eksi birli terimler bu kurallarla işleme sokulunca birbirini yok ediyor ve geriye sadece denklemin o bariz olan gerçek çözümü, yani x eşittir 4 kalıyor.
Şaka gibi. Yani var olmayan imkansız sayılarla işlem yapınca gerçek sonuca ulaşıyor. Bu nasıl olabilir?
İşte bu matematiğin soyut gücü. Bombelli'nin yaptığı şey bugün karmaşık sayılar dediğimiz şeyin kapısını aralamaktı. Yani a plus b i biçimindeki sayılar. İ dediğimiz şey kök eksi 1, yani sanal birim.
Başlangıçta buna hile falan diyenler olmuş mudur?
Olmaz mı? Çok uzun süre hayali, imajiner sayılar olarak görüldü. Ama sonra Euler gibi devler geldi ve bu sayıların aslında matematiğin ne kadar temel bir parçası olduğunu gösterdi.
Euler'in o meşhur formülü mü? E üzeri EP.
Aynen o. EIP plus 1 eşittir 0. Matematiğin en önemli 5 sabitini E, I, P, 1, 0 bir araya getiren o inanılmaz denklem. Bu, sanal sayıların aslında ne kadar gerçek ve temel olduğunu gösteriyor.
Ve bugün bu imkansız sayılar her yerde kullanılıyor, değil mi? Mühendislikte, fizikte.
Kesinlikle. Elektrik mühendisliğinden kuantum fiziğine, sinyal işlemeden akışkanlar dinamiğine kadar birçok alanda temel bir araç. İmkansız görünen aslında çok daha geniş bir matematiksel dünyanın kapısını açmış.
İnanılmaz gerçekten. Sayıların yolculuğu bizi nerelere getirdi. Peki sırada ne var? Daha da soyutlaşıyor mu işler? Sonsuzluk falan mı?
Tam üstüne bastınız. Sonsuzluk. Genelde tek bir devasa kavram gibi düşünürüz. Ama öyle mi gerçekten? 19. yüzyıl sonu George Cantor sahneye çıkıyor ve bu soruyla matematiği temelden sarsıyor.
Farklı sonsuzluklar mı var yani? Nasıl olabilir ki bu sonsuz sonsuzdur işte?
Cantor tam da bunun böyle olmadığını kanıtladı. Farklı büyüklükte sonsuzluklar olduğunu gösterdi. Şöyle düşünelim. Doğal sayılar 1, 2, 3 sonsuz tane değil mi?
Evet.
Peki çift sayılar 2, 4, 6 o da sonsuz. Ama hangisi daha kalabalık? Cantor dedi ki bunları birebir eşleştirebiliriz. Her doğal sayıya karşılık bir çift sayı var. N'e 2n. Eşleşebiliyorsa demek ki bu iki sonsuz küme aynı büyüklükte.
İlginç. Aynı büyüklükte sonsuzluk.
Buna sayılabilir sonsuzluk adını verdi Cantor.
Ve alef sıfır sembolüyle gösterdi. Hibrani alfabesinin ilk harfi alef'i kullandı. Çünkü bu sonsuzluklar hiyerarşisinin ilk basamağıydı.
Hiyerarşi mi? Demek bir daha.
Durum, daha şaşırtıcı bir şey var. Cantor, tüm kesirlerin, yani rasyonel sayıların kümesinin de çok daha fazla gibi görünmesine rağmen yine doğal sayılarla birebir eşleştirilebildiğini, yani alef sıfır büyüklüğünde olduğunu kanıtladı.
Bu akıl alır gibi değil. Sonsuz tane kesir var ama doğal sayılar kadar mı yani? Peki daha büyük sonsuzluk var mıydı o zaman?
Evet, işte Cantor'un asıl bombası burada patlıyor. Gerçel sayılar kümesi, yani sayı doğrusundaki tüm noktalar, kesirler, kök 2 gibi irrasyoneller, pi gibi sayılar dahil, bu kümenin doğal sayılar kümesinden kesinlikle daha büyük bir sonsuzluğa sahip olduğunu ispatladı.
Nasıl ispatladı bunu?
Meşhur köşegen kanıtı yöntemiyle. Dedi ki, tüm gerçel sayıları doğal sayılarla eşleştirdiğinizi varsayan bir liste yapmaya çalışsanız bile, ben size her zaman o listede olmayan yeni bir gerçel sayı gösterebilirim. Yani birebir eşleştirme imkansız.
Vay canına. Yani gerçel sayılar doğal sayılardan daha sonsuz.
Aynen öyle. Daha yüksek mertebeden bir sonsuzluk. Cantor buna sayılamaz sonsuzluk dedi. Böylece en az iki farklı sonsuzluk türünün varlığını kesin olarak kanıtlamış oldu.
Bu müthiş bir şey. Sonsuzluk bile tek tip değilmiş demek.
Bu keşif sadece sezgilerimizi altüst etmekle kalmadı, modern kümeler teorisinin temellerini attı ve 20. yüzyıl matematiğini derinden etkiledi. Matematik bambaşka bir boyuta taşındı.
Gördüğünüz gibi sayılar hiç de basit işaretler değilmiş. Tarih boyunca karşılaşılan o zorluklar, imkansız denen durumlar aslında sayı kavramını sürekli genişletmiş, zenginleştirmiş.
Evet, her engel yeni bir kapı açmış aslında. Matematiğin sınırlarını, bizim evreni anlama biçimimizin sınırlarını genişletmiş.
Ian Stewart'ın kitabından yola çıkarak anlattıklarımızda bu uzun ve gerçekten büyüleyici evrimin sadece bir özetiydi aslında.
Ve kim bilir, belki de bu evrim daha bitmedi. Size şöyle bir düşünce bırakalım o zaman. Eğer geçmişte bu adımlar atılmasaydı, yani irrasyonel sayılar, sıfır, negatif sayılar, karmaşık sayılar, farklı sonsuzluklar, bunlar keşfedilmeseydi ya da imkansız diye reddedilseydi, bugünkü teknolojimiz, bilimimiz ne halde olurdu?
Belki de bu konuşmayı bile yapamıyor olurduk. Bilgisayarlar, telefonlar, hepsi bu matematiğe dayanıyor sonuçta.
Kesinlikle. Ve daha da ilginç bir soru. Acaba şu an bize imkansız gelen, anlamsız görünen ama aslında keşfedilmeyi bekleyen başka sayı türleri, başka matematiksel yapılar olabilir mi matematik evreninde? Tıpkı bir zamanlar kök eksi birin ya da farklı sonsuzlukların göründüğü gibi.
Üzerinde düşünmeye değer bir soru gerçekten. Bu derinlemesine yolculukta bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler.
Teşekkürler.